3 Ekim'den herkese selam. Bugün okuldan çıktım. Okulda pazartesi günleri hiç boş dersim yok. Bayağı dolu geçiyor gün, o yüzden pek çalışma fırsatım olmuyor. Okuldan çıktım. Okuldan çıkınca bu hafta kullanmak için yeni kaynaklar aldım. Nihat Bilgin'in 4. fasikülü. Dalgalar ve optiği içeriyor. Bu fasikülü 2 haftada bitirmeyi planlıyorum. Bu hafta optik kısmının tamamı bitecek. 100 sayfa bir şey var galiba. 25 test falan var. Tam bakmadım ama yani. Bunu bitirmeyi planlıyorum. Belki yanında bir kaynaktan daha çözerim. Bu 2 hafta epey bir TYT fizik tekrarı yapacağım. Geçtiğimiz haftada epey bir TYT kimya tekrarı yapmıştım. Onun dışında sosyal çalışmaya başlamıştım biliyorsunuz. Bilgi sarmalının sosyal denemelerini arıyordum ama düz yoktu. Sadece Yıldızlar Yarışıyor gelmişti. Baktığım tüm kırtasiyelerde hiçbirinde yoktu. 5 farklı yere falan baktım ama bulamadım. Ben de bunu alayım ne fark edecek ki dedim. Zaten sonuçta sosyal. Ne kadar fark edebilir ki zorluğu. Yapamadıklarıma bakıp zaten konu özetinden okuyacağım. Ardından eve geldim. Sıfır risk. Zaten saat 6.30'da falan başladım anca. Şu ölçüm testlerine gelmiştim. Ölç soruları anla zamanı yakala. 18'e 2 geldi. 22 dakika 40 saniyede çözmüşüm. Ardından bir tane fen denemesi çözdüm. Üçüncü deneme. 17'ye 3 geldi. Bir tane basınç sorusu yanlış. Yorum. Alakasız bir şeydi bence. İki tane de kimyadan yanlışım var. Normalde yanlış yapmıyorum. Sadece tek bir şey unuttuğum için o iki soruda da aynı bilgiyi yanlış yaptım. Onu öğrenmiş oldum artık. Kılcal bir şeydi zaten. Ardından okuldan verilen kimya föyüne geçtim. Kimyadan test attı. Hocamızın kendi soruları kendisi derlemiş. 90 soru burada vardı. Yarısını çözdüm. Yarısına yakını pillere kadar bitirdim. Yani redoks aktifliği bitirdim. Piller ve elektroliz var mı bilmiyorum. O kısım kaldı. Onu da muhtemelen yarın veya başka bir gün tamamlamayı planlıyorum. Bugün ve yarın birazcık az çalışacağım. Çünkü yarın okulda fotoğraf çekimi var. Mezuniyet için olan fotoğraf çekimi. O yüzden yarın okuldan sonra eve ne zaman gelirim bilmiyorum. Sonrasında dışarı çıkar mıyım onu da bilmiyorum. O yüzden bu hafta birazcık, ilk iki gün birazcık es vereceğim. Kalan günler toparlamayı planlıyorum. Bugün bu kadar. Galiba bir iki saat, 2,5 saat falan çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.